Bu bir fıkra değil, Bektaş fıkrası değil, Melam fıkrası değil. Böyle anlaşılmaz din. Cennetin bir Kur'an'da ifade tarzı var. Cehennemin bir ifade tarzı var. Kur'an'ın geneline baktığınızda o Kur'an'ın sahibi olan, öyle bize muhatap olan, onunla bizimle iletişime geçen Allah kendi yarattığı cenneti bize tasvir ediyor. Hepsi bu. Muhammed Suresinin on beşinci ayetini okuyacağım. Başlarken de metelül cenneti diye başlıyor zaten. Cennetin şu andaki manzarasını vereyim böyle, hani müteahhit böyle şey yapar ya, ilerleyen aşamaları böyle fotoğraflar falan gibi. Broşürü öyle değil ki. Cenneti Allah inşa ediyor ve inşa etmiş bize oradan fotoğraf gönderiyor. Öyle değil. Bize mesel veriyor. Anlayabilmemiz için, algımızın oluşabilmesi için bir şeyler sunuyor bize. Biz o şeyleri alıp bir algı oluşturuyoruz. Altından ırmaklar akan cennetler diyor. Şimdi alttan ırmak nasıl akar ya? Irmak üstten akar falan diye günlük deyimlerle yormaya çalışırsın. Doğru, Arap deyimleri, Arapçanın o gün kullanılan kadim deyimleri, tamlamaları, idiomları, onlar elbette ki kullanılıyor. Birkaç tanesinden söyleyeceğim şimdi. Günlük dilde birebir çeviri olarak söyleyemezsiniz ama Vakıa suresinde ayette sadda diye bir kelime var, tamam mı? İki tane sert cismin tokuşunca çatlaması demek. Mesela iki tane bardağı tokuşturuyorsunuz, tamam mı? Onlardan biri veya ikisi çatlıyor. Ama orada içkinin tesiri olarak kafayı çatlatması olarak söylüyor. Kafa çatlar mı ya? Kafası çatlayan insan yaşar mı diye böyle zevzekçe bir soru sorarsa birisi ne diyeceksiniz yani? Önce deyimin ne olduğunu, misalin ne olduğunu, meselin ne olduğunu, teşbihin ne olduğunu kırk küsür yöntemini anlatacağım, unsurunu anlatacağım diyemezsin yani. Böyle bir şey olmaz. Bir zahmet onun şöyle yapması lazım. Kafası patlayan deyince biz Türkçe'de dur bir sus ya kafam patladı falan diyoruz adama. Kimsenin kafası mafası patlamıyor. Burada demiyorsun da kardeşim oradaki niye? Yani bu anlayışsızlığın sebebi ne? Günlük dilde kullandığın deyimin haddi hesabı yok. Bir zahmet bir de ki kardeşim bu kafanın yarılması sadda gibi. İki tane sert cismin tokuşmasıyla birbirinden ayrılması, parçaların ayrılması beyinde alkolün etkisini ifade ediyor. Başı yarılmış gibi ağırlaşmış böyle. Başı yarılsa ne kadar ızdırap çeker öyle bir ızdırap veriyor filan gibi. Akşamdan kalma deyince bir şey demiyorsun ama misal veriyor. Bunun bir teşbih olduğunu anlamamak konusunda ısrar ediyor. Cennetin de cehennemin de misalleri, temsilleri, meselleri ve teşbihlerini anlamama konusunda ısrar ediyor. Bunun kendini dindar diye satan tipleri var. Bir din düşmanlığı yapan tipleri var. Bunlar işine geldiği gibi anlıyor. Orada var ya şunu yapacak mısın? Bohem bohem şeyler anlıyor. Burada da diyor ki bak işte bu diyor.